Türkiye Çevre Ajansı, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu tarafından imzalanan Depozito Saha Yönetim Sistemi'nin kurulması ve işletilmesine ilişkin işbirliği protokolü sonucunda hayata geçirilen Depozito Yönetim Sistemi'ne ilişkin Gaziantep Sanayi Odası'nda tanıtım ve bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Kamu özel sektör temsilcilerinin bir araya geldiği toplantıda depozito yönetim sisteminin Gaziantep'te etkin bir şekilde hayata geçirilmesi, sistemin işleyişine ilişkin teknik detaylar, halkın bilinçlendirilmesine yönelik stratejiler, sıfır atık hedefleri doğrultusunda geri kazanım oranlarının artırılması, çevre bilincinin toplumun tüm kesimlerinde yaygınlaştırılması ve döngüsel ekonomi modeline geçiş sürecinde depozito sisteminin rolü üzerinde duruldu. Toplantıda Gaziantep Vali Yardımcısı Sedat Sezik şu şekilde konuştu.
Doğal kaynaklarımız hızla tükeniyor. Atıklarımız ise çevreye her geçen gün geri dönüşü zor zararlar vermeye devam ediyor. Buraya gelirken şöyle kısa bir internetten bir araştırma yaptığımda konuştu, e, toplantıdan önce de başkanımla konuştuk. Akdeniz'de kirliliğin yüzde doksan beşini plastik atıklar oluşturuyormuş. Ve Akdeniz'deki canlı hayatının sona ermesinde de yüzde sekseninde de bu plastik atıkların, e, sebep olduğu araştırılmış. Ve yine edindiğim bir bilgiyi sizle paylaşmak istiyorum. Bir pet şişenin dünyada çözülmesi dört yüz elli yıla yakın bir zaman alıyormuş. Hatta uluslararası bir kuruluş geçen senelerde dört yüz elli yıllık bir canlı yayın başlatmış pet şişe üzerinde. Sadece pet şişeyi izliyorlar ve internetten baktığımızda saat saat pet şişenin dönüşümünü görebiliyoruz. Muhtemelen buradaki hiçbirimizin ömrü onun filmin sonuna yetişmeyecek diye düşünüyorum.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin ise şu ifadelere yer verdi.
Bu mesele niye önemli? Antarktika'ya gitmiş, buzulların eridiğini görmüş bir kardeşiniz olarak bir insani gözle e, gördüklerimi sizinle paylaşarak meselenin önemini anlatmak istiyorum. E, Mustafa Varank Bakanım aradığında dedi ki Sayın Başkanım Burcu Hoca hemşeriniz e, bu işlerin başında. Genelde dedi kız çocukları da teknolojiye çok sıcak bakmıyor. Siz bir mühendis olarak bu heyetin içerisinde yer alırsanız burada vereceğiniz mesajla kız çocuklarımızın mühendisliği tercihinde, teknoloji tercihinde iyi bir örnek olacağı kanaatindeyiz dedi. Ben de bakanım arayınca elbette yok diyemezdim. Bismillah dedik. otuz saat çok yoğun bir yolculuktan sonra Antarktika'ya gittik. Bize şunu söylediler, on sekiz, eksi on sekiz yirmi derece dediler. Vallahi artı bir dereceydi.
Gittiğimde buzulların eridiğini, penguenlerin oradan yok olmaya başladığını, buradan attığımız bir pet şişenin biraz önce Sedat Valim söyledi, dört yüz yıl ömrü var. Orada karşımıza nasıl çıktığını, bir buçuk derece daha dünya ısındığı zaman, Adnan Başkanım söyledi, torunlara bırakılacak bir dünya kalmayacak.
Gaziantep Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Adnan Ünverdi konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
Türkiye Çevre Ajansı tarafından hayata geçirilecek olan depozito saha yönetim sistemini sürdürülebilir ve bir çevre ve sürdürülebilir bir ekonomi için hayati bir adım olarak görüyoruz. Kamu, yerel yönetimler, meslek odaları, S T K'lar ve tüm unsurlarıyla bu projede en başarılı ve örnek şehirlerden birisi olacağımıza yürekten inanıyorum.